Beşiktaş'ın yeniden ilgi gösterdiği Artem Dovbyk, Evan Ferguson'un gelişiyle rekabetin kızışacağını beklediği için bu sezon performansını iki katına çıkarmak zorunda. otuz sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralanan İrlandalı forvet, ilk iki hazırlık maçında beş gol atarak göz doldurdu. Daha fazla baskı altında bir haftadır sakat olan ve ilk hazırlık maçlarında forma giyemeyen Ukraynalı golcü artık daha da fazla baskı altında. Dovbyk resmi olarak satılık değil. Ancak A S Roma, Beşiktaş'ın göndermesi beklenen teklifini tatmin edici bulabilir. Bu da sürpriz olarak kabul edilse de Ukraynalı golcünün takımdan ayrılma yolunu açabilir. otuz milyon euroluk golcü şimdiye kadar somut bir teklif yok. Ancak Beşiktaş durumu yakından takip ediyor. Bu yaz Tammy Abraham'ı kadrosuna katan siyah beyazlıların yakında reddedilemeyecek bir teklif sunması muhtemel. Betis, Haziran ayında çekingen bir ilgi göstermiş, ancak bir sonuç çıkmamıştı. otuz milyon euro değerindeki Dovbyk, herhangi bir maddi kayba uğramadan A S Roma'dan ayrılabilir. G Ö S T E R E C E K T I sakatlığı çıktı oyuncu İtalyan ekibinin kadrosuna en iyi şekilde entegre olmuş durumda. Temmuz başında Gasperini'ye kendisini göstermek istediğini söyledi. İtalyan teknik adam da karar vermeden önce onu İngiltere turu boyunca gözlemlemek istiyor. Ancak Ukraynalı yıldız sakatlığı nedeniyle de bu dönemde A S Roma'ya herhangi bir katkı veremiyor.